Evet arkadaşlar, yeni işimize başladık çok şükür. Fırat Yapı dekorasyon gene yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Dairemizin başlangıcı. Siz de evlerinizi Fırat Yapı'ya yaptırın. Böyle güzel bak, her şeylerinizi örtelim. Güzelce boyayalım arkadaşlar. Yerler, evin üstü görüyor musunuz? Eşyalarımızın üstü. Biz Fırat Yapıyız arkadaşlar.
Yukarıdan ver.
Evet, Fırat Yapı dekorasyon. Güzelliğin, temiz işçilik ve hesaplı işin tek adresi biziz. Bizi tercih edin. Pişman olmazsınız. Evet, bakın. Boyayla boyuyoruz evlerimizi.